Sabah saat 6.30 ve ben erken kalkmayı sevenlerdenim. Makyajıma önce nemlendiriciyle başlıyorum. Şimdi cildime Maybelline'in BB kremini MAC fırçayla, fondöten fırçasıyla uyguluyorum. Bütün cildime iyice homojen bir şekilde dağıtıyorum fondötenimi. Şimdi Lancome'un gözaltı kapatıcısını yani concealer'ımı göz altlarıma uyguluyorum. Urban Decay Eye Primer'ımı uygulamak için bir fırça alıyorum, karıştırma fırçası. Ve bu karıştırma fırçasıyla primer'ımı göz kapaklarıma uyguluyorum. Naked paletimdeki Virgin rengini, yani en açık olan şampanya tarzındaki rengini göz kapağımın her yerine uyguluyorum. Yine Naked paletimdeki Toasted rengini katlanma bölgeme uyguluyorum ve bu homojen bir geçiş yapmamı sağlayacak. Şimdi Real Techniques karıştırma fırçamla renkleri birbirine karıştırıyorum.
Önceden karar vermediğim için hangi rengi kullansam diye düşünüyorum. Ve gözlerimde smoky eye etkisi yaratabilmek için katlanma bölgeme paletimdeki gunmetal, yani maviye yakın olan rengi sürüyorum. Gün içinde çok ağır bir makyaj görünümü yaratmak istemediğim için kahverengi eyelinerımı ince bir şekilde gözlerime uyguluyorum. Bu arada eyelinerımı sürerken hata payını düşürmek istediğim için eyelinerımı sürmeye gözümün ortasından başlıyorum. Sarı ve seyrek kirpiklere sahip olduğum için rimelimi kat kat uygulamaya çalışıyorum. Makyajımın gün boyu kalıcı olmasını sağlayabilmek için pudramı uyguluyorum. Kaşlarımı kalemle dolduruyorum. Daha sonrasında jelle sabitliyorum.
Real Techniques Blush Brush'ımla allığımı uyguluyorum. EOS Lip Balm'la dudaklarımı nemlendirdikten sonra rujumu ve kalemimi uyguluyorum. Makyajım bitti. Şimdi sıra saçımı nasıl yaptığımda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sabah saat 6.30 ve ben erken kalkmayı sevenlerdenim. Makyajıma önce nemlendiriciyle başlıyorum. Şimdi cildime Maybelline'in BB kremini MAC fırçayla, fondöten fırçasıyla uyguluyorum. Bütün cildime iyice homojen bir şekilde dağıtıyorum fondötenimi.
Şimdi Lancome'un gözaltı kapatıcısını yani concealer'ını